daha var. Mübera'nın sorusu var. Çerkez adetlerinin uygulanmadığı bir ortamda yetişen gençlerden bu adetlere uyum sağlamak isteyenlerine tavsiyeniz olur mu? Şeklinde.
Evet, bu önemli bir konu. Günümüz için önemli bir konu. Önemli bir soru aynı zamanda. Şimdi bir sosyolojik hadise, sosyolojik olaylar sosyal zaten birlikte olmayı getirir. Eğer siz birlikte değilseniz bir şeyi yaşayamazsınız. Evet, karanlıkta da dürüst olmak gerekiyor. Siz kimse yokken, ışıklar yokken, karanlıkta da dürüstseniz zaten örfünüz dürüst olmaya gerektirir. Ama buradan bir paylaşımcılık çıkmaz. Sizin de barışık olduğunuzu gösterir o. Siz efendime söyleyeyim, yalnızken de küfretmezsiniz. Yalnızken de argo kullanmazsınız. Bu sizin edebinizle ilgili bir şeydir, normaldir. Ama bu başkasıyla paylaşamıyorsanız sosyal bir hadise yok demektir. Sosyal bir hadisenin olması için de insanların bir arada yaşıyor olması lazım. Şimdi Çerkezler köylere dönemeyecekler artık. Kimse dönmeyecek köylere. Ve sıkıntımız şu. Niye köye dönmek önemliydi ya da köyde olmak önemliydi? Koloni halindeydiniz. Sokağa çıktığınız zaman komşunuz, herkes, çocuklarınız, büyükler Çerkezce konuşuyor. Çocuklar birbiriyle Çerkezce konuşuyor. Bir paylaşım söz konusuydu. Kültürü de paylaşıyordunuz, dili de paylaşıyordunuz. Ama şimdi şehir hayatına geldiğimiz zaman üst katınızdaki komşunuz Çerkez bilmiyorsunuz. Sınıfınıza girdiğiniz öğrenci yanınızdaki Çerkez bilmiyorsunuz. Dolayısıyla bir şeyi paylaşamıyorsunuz. Başka bir şey sizinle paylaşılıyor. Onu öğreniyorsunuz, siz onunla paylaşıyorsunuz. O zaman Çerkezler dernekleri köyler gibi eğitim merkezleri haline getirmek zorunda. Yani birlikte yaşanılabilir, birlikte paylaşılabilir merkezler haline getirmek zorundayız. Öyleyse nedir? Kalede, yani şehirde biz kendimizi, bu Çerkez örneklemesiyle söylüyorum. Sadece Çerkezler için olacak diye bir şey yok. Herkes için de olabilir bu. Kendimizi yeniden şehirde ifade etmek zorundayız. Yeniden şehirde inşa etmek zorundayız. Dolayısıyla bu önemli bir konu. Üzerinde ayrıyeten çalışılması da bir konu, gereken bir konu. Yaşayacaksak eğer birlikte olmamız lazım. Birlikte olacaksa da başlangıç noktamız bizim derneklerimizdir.
Teşekkürler hocam.